Sevgili Arifhan Müzik Ajansı 01 izleyenlerimiz, çok yakında Zirve TV Adana ekranlarında, YouTube kanalımızda birbirinden değerli sanatçı dostlarımız, şairlerimiz, ozanlarımız, yazarlarımız, gazeteci dostlarımız, siyasetçilerimiz, Adana sanatına ve kültürüne hizmet eden tüm güzel canları ağırlamaktan mutlu olacağımızı belirtmek isterim. Mansur Ekmekçi ile Şairin Sözü, Şiirin Özü adlı programımız birbirinden seçkin şair, yazarlarını konuk alacak. Ekranlarınızda olacağız. Ferit Doğanay Show yine birbirinden seçkin güzel sanatçı dostlarımızı alacağız. Veli Uçuk ile Zirvedekiler adlı programımıza seçkin siyasetçi konuklarımızı, bürokrasiden konuklarımızı, değerli başkan adaylarımızı, aday adaylarımızı ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Bizleri izlemede kalın. Sevgiler, saygılar.